This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my
Haldun Domaç ile Futbol Vizyon. Haldun Domaç ile Futbol Vizyon.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gündemimizde Fenerbahçe var. Biliyorum Fenerbahçe maçına saatler var. Ee, Zeki Murat Göle yönetiminde Fenerbahçe Gençler Birliği deplasmanında Gençler Birliği ile Eryaman Stadında oynayacak. Bu maçta tabii ki kadroyu merak ediyoruz. Acaba Mourinho'nun dışladığı oyuncular mı bu kadronun içerisinde yer alacak? Yoksa yine aynı sistem devam mı edecek? Mesela üçlü mü oynayacak, dörtlü mü oynayacak? Bunu bilmiyoruz. Bunun dışında ben İrfan Can Kahveci'nin, İsmail Yüksek'in kadroda yer alacağını düşünüyorum. Talisca'lı, En-Nesyri'li bir kadro. Jhon Duran zaten yok. Yani bu maçla ilgili çok da uzun uzun konuşmak istemiyorum. Çünkü çok hareketli günlere geldik transferle ilgili. Onlardan da size bahsetmek istiyorum. Tabii Fenerbahçe'nin mutlaka kazanması gereken bir maç olduğunu söyleyerek bitirelim. Kerem Aktürkoğlu konusuna geçelim. Hızlıca anlatmaya çalışıyorum. Kerem Aktürkoğlu yirmi iki buçuk artı iki buçukla yani yirmi beş milyon euro ile artık Fenerbahçe'nin futbolcusu oldu. Akşam saat yirmi birde İstanbul'a gelecek, imza atacak. Daha sonra milli takım kampına katılacak. Milli takım kadrosunda olduğu için sonrasında milli aradan sonra da Fenerbahçe formasını giymeye başlayacak. Kerem Aktürkoğlu tabii ki geç mi kaldı? Acaba yeni hocayla ne yapacak gibi sorular var ama netice itibariyle artık bir transfer gerçekleştiğine göre o transfere göre konuşmak lazım. Bu arada tabii eski hocası diyelim, öyle söylememiz gerekiyor. Benfica'dan Bruno Lage da onunla ilgili e, bazı açıklamalar yaptı. E, burada çok mutluydu diyor. E, örnek bir davranış da sergiledi diyor Fenerbahçe maçına gönderme yaparak. Fenerbahçe maçında nasıl örnek bir insan olduğunu gösterdi. Bize Fenerbahçe'ye karşı yardımcı oldu diyor. İşte o golle Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi'nin dışına attı. İşte zaten söylemek istediğim bu. İşte madem bu yapılıyor neden daha önce yapılmadı sorusunu da e, söylememiz gerekiyor, sormamız gerekiyor. Fenerbahçe'nin iki oyuncusuyla ilgili transfer gündemi devam ediyor. Spartak Moskova e, sözleşmesi önümüzdeki yıl bitecek. Djiku'yu istiyor. dört milyon euroluk da bir teklifi var. Hani ben bana sorarsanız Fenerbahçe'nin hiç düşünmeden göndermesi gerekiyor. Neden söylüyorum bunu? Uzun bir süreç oluştu ve orada sayısal fazlalık olmaya başladı.
E, Oosterwolde var, Milan Skriniar var, Çağlar Söyüncü var. E, Becao'nun zaten gitme olasılığı yok. Yani acaba Becao'nun e, askıya mı alınacak e, bonservisi, onu da bilmiyoruz. E, ama e, bu sayısal çokluk içerisinde belki de ihtiyaç hasıl olmayabilir. Ama e, bir yıl daha sözleşmesi var. Seneye bedava gitmesindense bu sene dört milyon euroluk bir e, teklifle gitmesi daha mantıklı görünüyor. Bu arada e, Fenerbahçe'de bir numaralı santrofor konumunda En-Nesyri ama onunla ilgili son günlere yaklaştığımızda, hani o son günler çok önemli. Yarın bitecek transfer e, Avrupa'da. West Ham yeniden atağa kalktı ve kırk milyon euro gibi bir rakamdan bahsedilmeye başlandı. Özellikle İngiliz basınında var. E, tabii Arap coğrafyasından teklifler aldığı da bir gerçek ama ben şu saatten sonra, şu andan itibaren Fenerbahçe'nin çılgın bir teklif gelmediği sürece ya da çılgın bir oyuncu transferini gerçekleştirme ihtimali olmadığı sürece bu durumu e, kesinlikle kabul etmeyeceğine inananlardanım. Böyle düşünüyorum. Ama tabii sonuç itibariyle transfer e, dinamik bir süreç. Bu dinamik süreç içerisinde bazı şeyler olabilir. Şimdi tabii ki en çok merak edilen, bu arada e, gerçekten de Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki o transfer süreçlerinde yaşadığımız gerilimi bir kez daha yaşadık. Ama şunu da söylemem lazım. Kerem Aktürkoğlu konusunda e, Galatasaray büyük bir nezaket gösterdi. beş gün bekletip Avrupa listesine yazılmasını engelleyebilirdi Kerem Aktürkoğlu'nun. Onu yapmadı ve e, Kerem Aktürkoğlu'nun Avrupa'da oynayabileceği yolu açtı. Onu vurgulayalım. Şimdi şöyle devam edelim e, ama rekabet başka bir düzlemde devam ediyor. Ondan, ondan bahsedeceğiz. E, Fenerbahçe'nin teknik direktörü kim olacak? En çok tartışılan konulardan bir tanesi de bu. Bugün sürpriz bir gelişme yaşandı. Daha doğrusu sürpriz iki gelişme yaşandı. Bunlardan bir tanesini söyleyelim. Aykut Kocaman Volkan Demirel işbirliği. Volkan Demirel bir açıklama yaptı ve dedi ki ben sadece bir kişinin yanında çalışırım. O da Aykut Kocaman. Ona, ona olan saygım çok büyük dedi. Yani Aykut Kocaman Volkan Demirel e, ikilisi göreve gelebilir. Böyle bir ihtimal var. Tabii ki işte Aykut Kocaman'ın oynattığı futbol çok savunma futbolu diyor. Ee, onun için e, onu kabul etmeyen Fenerbahçe taraftarları var. Diğer taraftan işte Volkan Demirel'in e, ne kadar etkisi olur diyenler var ama bir yandan da Volkan Demirel'i isteyen bir e, kalabalık da var. Onu da özellikle e, belirtelim. Yani bu bir formül. İkinci formül zaten İsmail Kartal formülü. Onunla ilgili de bugün Hamdi Akın'la bir görüşme yaptı. Şimdi bu da biraz kafa karıştırıcı bir durum. Çünkü Yüksek Divan Kurulu'nda Hamdi Akın görevi bırakacağını açıklamıştı. Şimdi bu şartlar altında e, Ne tür kulisler oldu? Ee, onunla ilgili sadece e, yorum yapabilirim. Yani yorum yapacağım. Ne tür kulisler oldu? Şimdi şöyle bir kulis olabilir. Ee, orada ben ayrılacağım demişti. Ee, sonrasında Hamdi Akın'a yönelik çok sert sözler söyledi Mourinho. Buna karşılık e, Mourinho'nun bu sözlerine nasıl söylersin böyle sözleri diye bir tepki göstermedi Ali Koç ama gönderdi. Acaba gönderdiği zaman e, Hamdi Akın'ın da e, gururunu okşayacak bir açıklama mı yaptı? Senin için de gönderdim dediyse o zaman Hamdi Akın'ı kalması yolunda e, ikna edebilir. Onu da özellikle vurgulayalım. Ama netice itibariyle İsmail Kartal'la Hamdi Akın görüştü. Tabii bir açıklama yok bu görüşme, e, hatta basın tarafından da fotoğraflandı. Yerlilerde şu anda görünen en güçlü adayın İsmail Kartal olduğunu söyleyebiliriz. Yerlilerde diyorum, yabancılar konusunda da Devin Özek'in isteği var. Devin Özek Roger Schmidt'i öneriyor. Yani onun olması halinde Fenerbahçe'nin bir Alman ekolüne yöneleceğini ve bu ekolle yürüyebileceğini, daha iyi noktalara geleceğini söylüyor. Ama tabii bu noktada son kararı Ali Koç veriyor biliyorsunuz. Ali Koç bu konuda karar verecek. Şimdi E, sürprizler bitmediği için hemen bir Fenerbahçe videosu çekeyim dedim maça kadar. Yusuf Akçiçek El Hilal'le anlaştı gibi gibi diyorum. Çünkü yirmi iki milyon euro bonservis e, bedeli, ikinci satıştan yüzde yirmi pay ve yirmi milyon T L e, kazandığı ortamda altı milyon euro kazanacak ve güncel piyasa değeri on iki milyon euro. Az önce stoperleri sayarken onu da saymıştık, onu saymamıştık. Bu nedenle saymadık. Onu da saymak lazım gitmezse tabii ki. E, Çağlar'ı saydığımız gibi e, işte e, yani Milan Skriniar, e, Oosterwolde, e, Yusuf Akçiçek, yani sayısal yeterliliğin orada oluştuğunu söyleyebiliriz. Peki Yusuf Akçiçek gitmesi doğru mu yanlış mı? Şimdi şöyle bakıyorum ben, hani şöyle bir durum söz konusu. Merih Demiral'ı tekrar İtalya'ya dönme olasılığı içinde görüyoruz. Yani Milan'a dönme olasılığı. Bu da ne anlama geliyor? Demek ki oraya gidildiğinde de geri dönülebiliyor iyi bir takıma. Ee, henüz olmadı ama neticede böyle bir gerçek de var. Şimdi gelelim e, transferdeki diğer noktalara. Şimdi Yves Bissouma, e, Fenerbahçe e, Mourinho'yu gönderdikten sonra üç oyuncuya çok yakın temas kurdu. Bunlardan bir tanesi Yves Bissouma ve görüşme gerçekleşti temsilcisiyle. E, Tottenham'lı oyuncu yirmi dokuz yaşında. E, geçen sezonda iyi bir performans sergiledi. yirmi beş milyon euro güncel piyasa değeri var. Bu çok büyük bir rakam çünkü iki bin yirmi altıda sözleşmesi sona erecek. Burada önemli nokta şu, onun bir ön libero olması. Bu nedenle ben ihtimali biraz zayıf görüyorum. Yani evet, buralarda çok yoğun bir şekilde E, oyuncu bulundurmanın avantajları olabilir, derinlik ol- olabilir ama Edson Alvarez'i de aldınız. Bir de Amrabat var daha henüz e, sözleşmesinden çıkmadığınız. Dolayısıyla Yves Bissouma bir ön libero olarak bence çok fazla e, ihtimal dahilinde değil ama Fenerbahçe'nin temsilcisiyle görüştüğü gerçeğini söyleyelim. Bunun dışında asıl günün bombası, onu en sona bırakayım. E, Fenerbahçe'de Asensio trafiği devam ediyor. E, yirmi dokuz yaşındaki İspanyol oyuncuyu için Paris Saint-Germain yirmi milyon euro istiyor. E, Fenerbahçe e, on beş milyon euroya çıkabiliriz, daha fazlasına çıkmak istemiyoruz diyor. Kesinlikle Fenerbahçe'nin kreatif, yaratıcı bir orta alan oyuncusuna ihtiyacı var ve e, bir şans doğabilir Fenerbahçe için. Hala Aston Villa'ya gitmiş değil. Geçen sezonu Aston Villa'da oynadığı için Aston Villa oyuncuyu istiyordu. yirmi bir maç sekiz gol bir asistle oynamıştı geçen sezon. Ve gelelim günün bombasına. Ederson uzun bir süredir Galatasaray oyuncuyu transfer etmek için uğraşırken Fenerbahçe City ile görüşmelere başladı. on iki milyon euro teklif etti birinci görüşmede. Sonrasında kabul edilmedi bu. on beş milyon euro istedi City. Arkasından Fenerbahçe on iki milyon artı kolay bonuslarla üç milyon euroyu teklif etti. Şimdi yanıt bekliyor. Tabii bu yanıtı Galatasaray'da bekliyor. Genel anlamda Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.